Çıkmışsın, tekrar yaza göre vücudun alışacak. Kışın bütün donmuş olan şeyler tekrar parçalanacak, tekrar çıkacak. Anladınız mı? Gittikçe gittikçe her dönemin meyvesi ve sebzesi, kışın bakarsın portakal, mandalina, limon bir şeyler, C vitamini ve sen soğuk algınlığı ve mikrop kırıcı böyle şeylere ihtiyacın varsa, ne ihtiyacın varsa sana o verilir yani. Anladınız mı? Ve o ihtiyacınız olan şeyi yediğinizde kardeşlerim böyle çekersiniz yani, böyle of ya biraz daha yesem, biraz daha yesem ihtiyacınız olur. Niye? Çünkü yani içinize bir şey geliyor ya, şimdi canım da şunu istedi ya, bir ekşi bir şey olsaydı, şu olsaydı, bu olsaydı, ne bileyim ya bir tatlı olsaydı, canınız çekti ya. Halbuki beyin bilgisayarınız size emretti yani, anladınız mı? Şunu ye dedi. Bir bebekte de böyle. Bir bebek, çok iyi dinleyin, anne karnında ilk bir sperm yani, ama o daha yumurtaya ulaşana kadar büyük yollar kat etti ve yumurtaya gitti. Büyük bir mucize ve orada bir oluşmaya başladı ve oluşmaya başladığında göbek kordonuyla tutundu, plasenta aracılığıyla anneye ve Kabe'nin tavaf istikametine doğru devamlı döndü. Saatin ters istikametine doğru devamlı döndü ve Allah Celle zikretti kendi halinde ve şükretti ve bugüne geldi. Büyüdü değerli kardeşler. Yani bir çocuk anne karnında büyürken söz emriyle, bakın tüm dünyada söz emri var. Bir söz emriyle bu çocuk, söz emrini de anlatacağım. Bir kenara koyalım, söz emrini de buraya yazıyoruz. Söz emri yani anneye yapış, yani affedersiniz bir kene gibi, şey gibi memesine de yapışıyor sonra böyle, onun gibi çek ondan yani. Ne varsa çek ondan. İçinden al o annenin içinde ne varsa, ne ihtiyacın varsa. Yani bebek istiyor kalsiyum, C vitamini şu, ama annede o yok yani. Çekiyor çekiyor yok. Ne oluyor? Sonra bebek istiyor. Allah Celle onun gönlüne veriyor. Ne istemesini gerektiğini ve anneye geliyor ve anne de o canım çok fazla erik istedi kışın ortasında, hadi bana erik bulun. Aşerdim. Aşermek ne demek? Çok canım istiyor. Hayır, bu annesinin canı istemiyor, bebeğin canı istiyor. Ve bebek söz emriyle anneden çekiyor oluyor. Anne ne yapması lazım? İşte ilk söz emrini bütün meleklere gönderiyor Allah Celle. Gidin büyük meleklerine, diyor ki dünyayı süzün ve